Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bu videomda Zombie Safari oynuyoruz. Yani bu oyunu kardeşim önerdi. Ve şu anda sıfırdan başlıyoruz. Böyle bir aracımız var. Evet, burada play tuşu bastık. Müziği de böyle. Yani müziği falan güzel bir oyun. Buradan sağ sol var. İleri geri var. Araçtan inebiliyoruz. Evet. Hey araç, beni bekle. Lan. Hayır, gidiyor araç. Araç gidiyor. Bindim. Evet. Silahımızı alalım. Böyle nasıl bir şey? Buradan can basıyoruz herhalde. Evet, anladım gibi ya. Ne oldu yapma? Tekrardan play dedim. Bir tık kısalım sesini. Oyunun amacını anlamadım. Zombi safari diyor da. Aha, zombiler buradaymış. Tamam. Şimdi anladım. Evet, buradan içeriye girebiliyormuşuz. Ama silahım gitti. Heh. Burada var. Güzel güzel güzel. Oy. Öldürelim şöyle zombileri. Hayır, o silahım da gitti. Buradan. Hayır hayır, kaçamıyorum. Kaç kaç kaç. Evet, böyle silahım olmasa bile böyle dalabilirim. Evet, silah güzel. Güzel. Hayır, buraya girmek istemiyorum.
Bu silahı yenileyelim. Evet. Şimdi çok daha iyi. Gelin lan zombiler. Zombiler spawn olmuyor. Buralara girebiliyor muyuz? Aa. Güzel elmas veriyor. Sevdim. Acaba buralara gidince de mi? Bu yazıyı bekliyoruz. Loading yazanı. Evet. Böyle elmas mı zümrüt mü ne? Bunları topluyoruz. Güzel. Ha, burada da var. Aa, toplayamamışım. Topladım. Toplayalım. Evet, orada da var ama orası dışarısı. Evet, zombiler spawn olmaya başlamışlar. Hemen arabama bineyim de. Gelin lan zombiler. Siz mi ben mi? Mermi bitti, mermi bitti. Alalım silahı böyle. Evet, siz hayırdır koçum? Bunları öldürmek kolay ya. Bu süreyi mi beklemek zorundayım? Basmak istemiyorum. Neyse, basmak zorundayız galiba. Tam vaktinde. Lan vurmuyor silah. Mermi ne ara, ne ara bitti ya.
Hayır, istemiyorum. Yapmak zorunda mıyım? Değilmişim, tamam. Oo, burada daha fazla elmas var. Zümrüt mü? Elmas mı? Bu ne böyle? Güzel. Bunları verdi. Güzel herhalde. Arkadaşlar daha fazla böyle oyun videosu istiyorsanız yorumlara hangi oyun istiyorsanız yazabilirsiniz. İstediğiniz oyunları yazın. Ben de bileyim. Ona göre video çekeyim. Ve videomu beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın. E, silahım yok. Bunları da aldım. O bir saniye, orada bomba gibi bir şey gördüm. Varil. Oo, anladım olayı. Bu ne böyle ya? Bunları da deneyelim sırf sizin için. Hayır ya, yapamadım. Nasıl yaptım mı? İki tane kazandım. E, güzel. Gelin lan. Hı. Allah. Animasyonlar falan güzelmiş ya oyundaki. Grafikler falan. Sevdim. Tek sorun online olmaması. Oo, su da var. Güzel.
Evet arkadaşlar, kanalıma abone olup videoma like atmayı unutmayın. Sonraki videoda görüşmek üzere. Ve bu arada araç patlayacak, tekme de atayım. Patlamıyor galiba. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.